صاح العبد ريحاني لنحور بدك إحصاني عبدك مولي لك دخلك يا بابو يا
Ben de saftım, ne yapayım inandım. Yalanlarla yıkandım ve yılanlarla yol aldım. Ey şimdi söyle bana nasıl olsa kraldın. Husumetli olduğum puş bugün bana domaldı. Yazdı bana abilerin, dedim ona daha ileri. Gidersen bu vadileri tek kibritle kül ederim. Kırmızı ve mavileri görmek için şaibeli. Olaylarla cazibeli, fahişeyi toz ederim. Zincirler kırılsın, bedeninden ayrılırsın. Şimdi çıkmaz çığlıkların, daha sonra haykırırsın. Kayıp olan bütün zaman geri döner sanma çocuk, geri dönen sadece bu monotonluk, alışırsın. Elimde kalaş varken yapma şaka, gelemem şakalara, hatırlarsın basma faka. Verdim emri yat falaka, like çelebi uç galata. Oradan atla imbalata, infazını verdi şeklim, kanlar aktı impalada.
Amirim, amirim bir şey söyleyeceğim.
Gel gel gel. Adam nerede?
Amirim, Kod atmanıza gerek yok.
Oğlum diğer taraftan gelecek. Geliyor bir.
Bizim bir taktiğimiz var, biliyor musunuz kapital taktiğini?
Arabayı saklayacağım.
Ya kaçma, Hadi gelin.
Emre abi gelsene. Emre abi gelmiyor mu?
Abi,
Arkadan geçip geçip durma, burayı terk et. Burayı terk et acil.
Sen onu Kanka sen kedisin, bana emir mi veriyorsun amına koyayım ya?
Terk ederken emir mi veriyorsun?
Arkadaşlar.
Evet
Niye emir veriyorsun kardeşim?
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi?
Kral anlamadım ki yani. Korkuyorsunuz mu?
Ya hadi beş kişisin ya, gel
Allah kapital beş para.
Ben anlamadım.
Arkadaşlar, arkadaşlar A yüz birden bir molpet almışım var ya, aklınız gider.
Sağ çek.
A yüz birden molpet almışım. Ağlam. Seni sikiyorum.
Gül belalıdır, gülün gözü eladır. Gülümden ayrı yerde gönül dardadır. Yar bana dargındır, yarime ben sevdalı. Yarimden başka yar sevenin kalbi taştır. Gül belalıdır, gülün gözü eladır. Gülümden ayrı yerde gönül dardadır. Yar bana dargındır, yarime ben sevdalı. Yarimden başka yar sevenin kalbi taştır.